Efendim merhabalar. İyi geceler herkese. Ben yine gece vardiyasına döndüm. Nasıl oluyor bilmiyorum yani istediğim kadar dikkat edeyim. Bir süre sonra yine kendimi gececi bir insan olarak buluyorum. Herhalde bu benim artık yani kabul etmem gereken bir şey. Böyle geldik, böyle gideceğiz. Böyle bir yirmi gün falan gerçekten böyle akşam on birde uyuyup sabah yedide bir uyandım. Hatta önce altıda uyandım. Hatta bir dönem beşte uyandım. altıya çıkardım, yediye çıkardım. Hatta bir dönem geldi bütün mahalle gibi akşam onda uyuyup böyle sabah sekizde uyandım falan da oldu yani. Abartıp tam böyle Alman olduğum birkaç gün oldu. <laughs> Ama sonra yine normale döndüm. Benim normalim bu artık. Buna alışsam iyi ederim. Öncelikle bugün Almanya'da hala on dört Mart iken muhtemelen bu videoyu insanlar on beş Mart ve sonraki günlerde izleyecek ama hala on dört Mart Almanya'da. Tüm sağlıkçıların tıp bayramını kutlarım. İyi ki varsınız. Umarım sizler için de daha adil bir dünya olur. Tabii sizler için adil bir dünya olması için dünyadaki bütün işçilerin, bütün beyaz yakalılar, mavi yakalılar fark etmez. Herkesin, herkes için adil bir dünya olması gerekir. Umarım sizler için de özellikle memleketimizde bir şeylere kurban edilen bence sağlıkçılar, insanlar, yani siyasete kurban edilen, yani bunlar sizin hizmetçileriniz diye insanların önüne atılan insanlar haline geldi sağlıkçılar. Halbuki öyle olmamalı. Tabii ki doktorlar, hemşireler, hasta bakıcılar, bütün sağlıkçılar tabii ki halkın hizmetindedir. Ancak halkın da bu insanlara saygıyla yaklaşması gerekir. Çünkü bu insanlar da en riskli koşullarda gecelerini gündüzlerine katarak çalışan insanlar nihayetinde. Yani Adolf Hitler'in bin dokuz yüz otuzlarda yaptığını bugün dünyanın bazı yerlerinde bazı otokrat liderler sağlık çalışanları için yapıyor. Bunun yani Adolf Hitler elitistleri halkın kölesi gibi, yani bunlar size hizmet edecek. Herkes operaya gitsin, herkes baleye gitsin yani gibi öyle bir onun bir dönemi vardı. Ona benzetiyorum biraz. Doktorlar sizin hizmetçinizdir, sağlıkçılar sizin hizmetçinizdir gibi bir bakış açısı doğru bir bakış açısı değil. Kimse kimsenin hizmetkarı değildir. Hizmet edersin, o senin inisiyatifindedir ama kimse kimsenin kölesi ya da hizmetçisi değildir. Olmamalıdır. Bugün zengin evlerinde sigortasız temizlik yapan temizlikçi kadınlar, temizlik işçileri, bugün kapıcılar, yani çöpümü at, ekmek getir, şunu yap, bunu yap gibi yirmi dört saat boyunca mobbing altında olan, bir emir zinciri altında olan kapıcılar, çocuk bakıcıları, yani birçoğu sigortasız çalışıyor, bir, birçoğu çok düşük meblağlara çalışıyor, birçoğu kendi çocuğu yerine başkasının çocuğuna bakarak bir ekmek parası kazanma peşinde. Bu insanların tamamı ve bunun gibi milyonlarca insan tabii yani ezilmekte ve hak etmedikleri, bir insan olarak hak etmedikleri bir hayat yaşamaktalar. Bakın bugün on dört Mart, yani tıp bayramı, aynı zamanda Karl Marx'ın ölüm yıl dönümü. Bir açın okuyun şöyle bir Karl Marx neler yazmış. bin sekiz yüz ellide neler yazmış. Biz bugün onun o gün söylediği şeyleri nasıl harfiyen yaşıyoruz? Yani verebileceğim, hani ne kadar kötü bir durumda olduğumuza verebileceğim en iyi örneği vererek bu konuyu fazla uzatmayayım. Siz bunun üzerine düşünün. Bugün dünyada yaşayan sekiz insanın serveti dünyada yaşayan üç buçuk milyar insanın servetine eşit. Yani sekiz kişi eşittir dünyanın yarısı. Böyle bir dünyada adaletten bahsedilemez. Böyle bir dünyada bizim konuştuğumuz her şey bir sinir harbinden başka bir şey değil. Hiçbir şekilde hiçbir şeyden sonuç alınamaz hal böyleyken. Bugün dünyada kıtlık yok. Bugün dünyada bilakis üretim fazlası var. Ama bugün Almanya'da bir insanın yıllık gıda çöpü seksen iki kilo.
Yani bugün Almanya'nın çöpüyle bütün dünya doyar. Herkes alıyor. Ben de öyle alıyorum atıyorum, alıyorum atıyorum. Yani karnımızdan çok gözümüz aç. Ve bu üretim fazlası bizim gözümüze öyle bir sokuluyor ki insanların psikolojisi çalışıyorum, alayım, yiyeyim, doyayım, onu da alayım, onu da alayım meselesi. Bugün yoksul ülkelerde yaşayan insanların hakkını biz gelişmiş ülkelerde yaşayan insanlar fütursuzca harcıyoruz. Onların elinden biz alıyoruz aslında. Bu liste daha uzar gider. Sizi böyle sıkıcı konularda çok sıkmak istemiyorum. Gerçi bugün ne konuşacağımı da bilmiyorum ama on dört Mart Tıp Bayramı'ndan buraya nasıl geldim bilmiyorum. Bayramınız kutlu olsun. Ve tabii Karl Marx'ın en sevdiğim sözünü de sizlerle paylaşmak isterim. Hazır Karl Marx'ın ölüm yıl dönümüyken bugün. Başka bir halkı ezen bir halk özgür olamaz. Olduğunu zanneder ama olamaz. Ve tabii bunları konuşmuşken tabii hemen şeye de geçeyim. Yani niye bu konuyu sıkıcı buldum bilmiyorum ama bence bundan bahsetmem lazım. Evrensel temel gelir. Bu tartışılıyor dünyada. Bugün Almanya'da bin kişi üzerinde bu test yapılıyor. Finlandiya'da da daha önce yapıldı. İskandinav ülkeleri zaten bu sisteme geçmek istiyorlar. Mesela Almanya'da yapılan aylık bin iki yüz euro temel gelir. Grundeinkommen. Yani herkese bin iki yüz euro verelim aylık. İnsanlar onun dışında ne kazanıyorlarsa kazansınlar. Ve böylece bu üretim fazlası bir işe yarasın. Bu yapay zeka meselesi, hani konuşuyoruz ya, işlerimizi robotlar elimizden alacak diye, ki alıyor. Yani bin sekiz yüzlerde nasıl Ford bant sistemine geçtiyse işte sekiz saat çalış, sekiz saat uyu, sekiz saat kendine ayır gibi bir sisteme dünyayı geçirdiyse koronadan sonra da artık devir değişiyor. Artık home office diye bir şeye geçtik. Bu da ayrıca tartışılır. Yani home office'in de çalışanlar için ne gibi artıları var, eksileri. Bence eksisi çok daha fazla. Mesela eskiden ne vardı? Evin stresini evde bırak, işin stresini işte bırak. Bugün bütün stresi evde yaşıyorsun. İş stresini de evde yaşıyorsun, eşinle de stresi evde yaşıyorsun, çocuğunun stresini de evde yaşıyorsun ve herkes kafayı yemek üzere bence. Ve iş yeri senin kahve paranı vermiyor, çay paranı vermiyor, elektrik, su, telefon, yemek, bazen bilgisayar, bazen kırtasiye malzemeleri, tüm bunları kendin tedarik etmek zorundasın. Ve herhangi bir bunun için ödenen bir meblağ birçok şirkette yok. Vardır ödeyen büyük şirketler ama birçoğunda yok. Olsa bile bu stres çekilir gibi değil. Yani iş yerine gittiğinde insanlarla bir günaydınlaşma, bir iyi akşamlar deme meselesi bile mesai sayılırken ya da işte öğlen molası mesai sayılırken bugün insanlar home office sisteminde çok daha fazla çalışıyor farkında olmadan. Yani bu korona dönemindeki iş düzenini de yine kapitalizme yaradı. Yani yine o zengin sekiz kişiye ya da onun gibi seksen bin, sekiz yüz bin kişiye yaradı. Milyarlara yaramadı, milyonlara yaramadı. İnsanlar gerçekten bir köşeye sıkışmış halde, hele bizim ülkemizde, Türkiye'de ne özgürce fikirlerini söyleyebiliyorsun, ne özgürce gözün bir şeyde kalmadan alışveriş yapabiliyorsun. İstediğin gibi gıda alışverişini bile yapamıyorsun. Yani çocuklarına iyi bir beslenme bile sunamıyorsun bugün bizim ülkemizde. Her şey o kadar pahalı. Yani tabii ben bir de çalışanlardan bahsediyorum. İşsizlerden ya da tek kişi çalışıp evi geçindirmek zorunda kalan insanlardan falan bahsetmiyorum bile. Yani iş böyle olunca insanlar evindeki işi bir lütufmuş gibi görüyor. Yani ya ben olsun home office'te çalışırım, günde on beş saatte çalışırım deyip zor bir zamandan geçtiği için Kendisine sunulan bu sömürü düzenini bir lütufmuş gibi, bir iyilikmiş gibi algılıyor. Zaten işin en beter tarafı da bu. Bununla mücadele etmek lazım. Bunun için önce tabii toplumsal bir bilinçlenme lazım. Yani hala bizim ülkemizde Karl Marx bin sekiz yüzlerde ne demiş, Engels ne demiş? Bunlar bu Komünist Manifesto'yu yazdığında neler anlatmışlar? Das Kapital'de neler anlatmışlar? Birinci Enternasyonel'de neler konuşmuş? Karl Marx'ın söylemleri Sovyetler Birliği'nde nasıl bir devrime yol açmış? Soğuk Savaş sonrası sosyalizm ne hale gelmiş? Ancak iki bin sekiz krizinden sonra nasıl olmuş da tekrar Karl Marx bugün gündeme mainstream medyanın göbeğine oturmuş? Bugün insanlar Karl Marx'ın söylemlerinin doğru olduğunda hemfikir artık. Ancak bunu uygulayacak bir yapı, bir mekanizma yok. İnsanlar cesur değil. İnsanlar örgütlenemiyor çünkü. Çünkü o sekiz kişi dünyanın parasının yarısını elinde tutuyor ve parayı bir silah gibi kullanarak satın alması gerektiği herkesi satın alıyorlar. Ve o satın alınan kişiler işte o bahsettiğim avı avcıya götüren köpek oluyorlar. O köpekler yüzünden dünyadaki milyarlarca insan yokluk yaşıyor ve çekiyor. Durumumuz bundan ibaret yani. Bazı yorumlarda ve bir Clubhouse odasında bana bir konuda inanılmaz eleştiriler var. İşte Almanya'nın bazı meselelerinden çok şikayetçisin, neden memleketine dönmüyorsun? Bir, memleketimiz yani benim ana yurdum Almanya'dan çok daha kötü bir durumda olduğu için ülkeme dönmüyor, Almanya'da yaşıyorum. Ama benim memleketimde işler yolunda gitmiyor diye Almanya'yı da güzelleyecek değilim. Bugün Almanya'da üçüncü Yol Hareketi, N S U, N P D, A F D ve diğer bütün Nazi çeteleri bir araya geldiğinde halimizin ne olacağını hep beraber göreceğiz. Hiç kimse günümüz Almanya'sında dışarı çıktığında A V M'lerdeki, Karstadt'lardaki, galeriyalardaki, Kaufland'lardaki o mutlu mesut anları Almanya'nın gerçeği sanmasın. Bugün Alman sağ hareketinin, Nazi hareketinin tek eksiği etkili bir lider. O lideri bulduklarında başımıza gelmeyen kalmayacak. Emin olun göreceksiniz bunu. Bugünleri göreceğiz. Ben bunları söylediğimde insanlar benimle dalga geçiyor olabilir, paranoyak görüyor olabilir. Ama bundan kaçışımız yok. Bugün ulus devletler ve milliyetçilik dünyada o kadar etkili ve yaygın ki bunun karşısında hiçbir güç duramıyor. Bakın Breivik'in filmini izledim. Norveçli Katil. Mutlaka izleyin. Netflix'te var. yirmi iki Juli filmin adı. Bakın orada neler anlatıyor. bin beş yüz sayfalık manifestosunda nelerden bahsetmiş. Kendisi gibi binlerce insanın tetikte olduğunu ve yeri ve zamanı geldiğinde nasıl bu Avrupa kültürünü korumak için İslam'a ve genel olarak bütün göçmenlere nasıl savaş açacaklarını nasıl anlatmış. O filmde o kadar net her şey görünüyor ki lütfen izleyin. Özellikle diasporada yaşayan Türkiye kökenliler. Güvende olmadığınızın farkında olun. Bugün yaşadığımız bu pembe gözlüklerle baktığımız hayat bizim gerçeğimiz değil. Ki görenler zaten gerçeği görüyor ama bu memleketin gerçeği bu değil. Bu gerçeğin altında, yer altında, hücrelerde, arka odalarda, hoflarda, bir takım çetelerin bir takım toplanma merkezlerinde bizim sonumuzu nasıl getireceklerini değerlendiriyorlar. Bunu defaatle gördük. Bakın on yıllar insanlık tarihi için çok uzun süreler değildir. Bak yangınlara, Solingen'den başlayan yangınlara, N S U saldırılarına, Hanau katliamına ve bunu destekleyen milyonlarca insana, binlerce sosyal medya yorumuna bak. Bugün yine Baden-Württemberg seçimlerinde neredeyse federaldeki C D U gibi olan Baden-Württemberg'deki Yeşiller birinci parti oldular. İkinci C D U, ondan sonra A F D geliyor yüzde on buçukla. Bugün Baden-Württemberg gibi her şeyin güllük gülistanlık tırnak içinde söylüyorum olduğu Mercedes'in, Porsche'nin merkezinde küçük olmasına rağmen inanılmaz zengin olan bir eyalette bile bugün aşırı sağ yükselebiliyor. Orada bile kendisine yer bulabiliyor. Baden-Württemberg'de A F D'nin yüzde on buçuk aldığı ülkede bizlerin sonu o kadar da iyi görünmüyor. O yüzden ben bunun altını özellikle çiziyorum. Benim görevim bu. Bize düşen örgütlenmek, birbirimizi kollamak, en azından bunları bilerek birbirimize yaklaşmak diasporada, Avrupa'da, Amerika'da, Kanada'da ya da herhangi bir yerde. Özellikle Almanya'da. Yani işler pek öyle göründüğü gibi gitmeyebilir. Tabii ki ideal çözüm şu. Keşke memleketimiz iyi olsa dönsek oraya. Ya da memleketimiz güçlü olsa, dünyada saygın bir ülke olsa ve bizi buralarda koruyabilse. Ama öyle bir durumumuz da yok. Ya adeta yetimler gibiyiz biz burada. Ben bunu söylemek istiyorum. Bunu da anlamayacak ne var bilmiyorum. İstatistik veriyorum size. Almanya'da yaşayan göçmenler arasında bir araştırma yapılmış. yüzde otuz beşi ev ararken ayrımcılığa uğradım demiş. Bakın yüzde otuz beşi çünkü iyi ev aramış. Kötü evler zaten göçmenler için yapılmış bu ülkede. İyi ev isteyen ayrımcılığa uğruyor. Ben işte üç odalı bir Altbau daire istiyorum dediğinde bugün sana vermiyorlar. İster Boğaziçi Üniversitesi mezunu ol, ister ODTÜ mezunu ol, ister mühendis ol, ister doktor ol, ne olursan ol. Eğer parasını basıp satın alamıyorsan isteyen bir Alman varken bir göçmen olarak iyi bir daireyi sana vermiyorlar. Bunu anlamayacak ne var? Bugün Almanya'da anonim Bewerbunglar var. Neyse, canınızı çok sıkmak istemiyorum. Ben sadece altını doldurarak bazı şeyleri savunuyorum. Ama bazıları gelip ne biliyorsun, nereden konuşuyorsun, dön o zaman ülkene falan. Bunlar çok ucuz eleştiriler. Bunlar çok ucuz tepkiler. Bence bugün bir insanın geçtiğimiz yüzyıllara göre çok daha uyanık olması gerekir. Çok daha her şeyin farkında olması gerekir. Bir, gerçekten bireysel olarak kötülüğe uğrayabilirsin. İki, sistem hepimizi avlamak üzerine kurulu. Bizim ölümümüz, bizim acı çekmemiz, bizim yaralanmamız, bizim yok olmamız, bizim soykırıma uğramamız bu mevcut sistem için hiçbir şey ifade etmiyor. En ufak bir acı çekmez bu sistem ve bu sistemin çarkları. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ve bu çok açık görünüyor benim oturduğum yerden. Eğer siz bunu göremiyorsanız eminim bu videoyu izleyen birçok insan görüyordur. Ama unutmayın, hali ahvalimiz budur. Belki bu videoyu izledikten sonra şunu söyleyeceksiniz. Ya ne kadar karamsar bir tablo çizdi. Dünya bin dokuz yüz doksan beş ve iki bin beş arasındaki olay laylom dünya değil artık. Artık her şey için çok geç. Herkes artık geleceğini kendine göre, kendi meşrebine göre, kendi pozisyonuna göre iyi değerlendirmeli. Ve attığı her adıma dikkat etmeli. Bakın bugün Almanya'da bir kişi daha sınır dışı edildi. Birkaç sabıkası falan varmış ve bir olaya karışmış. Ver cezasını, hapsini çeksin, bu ülkede yaşamaya devam etsin değil mi? Hayır. Diyor ki sen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın. İstersen burada doğmuş büyümüş ol. Cezanı çektikten sonra bu ülkeyi terk edeceksin. Bu ülke insan haklarının göbeği, sözüm ona. Bugünlük içinizi bu kadar karartacağım. İyi geceler.